Allah Allah. Lan bu Şevket beni niye oraya çağırdı ki?
Dur bakalım. Nereye? Kime baktın sen?
Şevket'e baktım.
Patrona mı?
Şevket patronunuz mu?
Sen burada bekle, haber verelim. Kim diyelim?
Ziya de. Ziya. Bu araba Şevket'in mi?
Abi Ziya diye bir adam seninle görüşmek istiyor.
Şöyle bıyıkları olan ponçik burunlu birisi mi?
Evet abi.
Salın gelsin.
Allah Allah. Bu Şevket neyin peşinde yine ya?
Girebilirsin.
Eyvallah.
Önce bir üstünü arayalım.
Ara. Ne lan bu halin? He?
Oo. Ne haber lan Ziya?
Ziya mı?
Ziya. Ne oldu, bir maruzatın mı var? Söyle koçum, hemen hallederiz, sorun değil.
Şevket beni ayar etme. Vallahi malak yalamış saçlarını yolarım senin burada ha. Ulan senin yüzünden Deli Kenan peşime düşmüş. Bulduğu yerde gebertecek beni. Sen burada mafya babası rolü mü kesiyorsun bize?
Deli Kenan'ı merak etme. Bugün defterini duracağım. Sen burada otur bekle, rahatına bak. Çocuklar sana bir lahmacun söylesin. Çocuklar, pintilik yapmayın, ayran da söyleyin. Soğan sever. Soğan da söyleyin.
Ulan bu da parayı bulmuş ha, şuna bak.
Abi lahmacun acılı mı olsun?
Ne?
Lahmacun acılı mı olsun?
Ben lahmacun sevmiyorum. Gel bakayım buraya. Ben lahmacun yemem. Yürü git şuradan bana kuzu tandır muzu tandır bir şey söyle.
Şu Kenan'ın işini bitirelim çocuklar.
Gidip bir çay içelim ya. Kim ulan bu canına susamış? Oo, biz Şevket'i gökte ararken yerde bulduk, iyi mi?
Ben Deli Kenan. Her yerde beni arıyormuşsun. Öldürüp içime saman doldurma hayalleri falan filan. Karşındayım. Yiyorsa yapsana. Dedim.
Allah aşkına abi ne diyor bu manyak ya?
Vazgeçtim lan. Seni vurup içine saman doldurmayacağım. O samana yazık. Belki bir inek yer de süt verir. Seni lime lime doğrayıp köpeklere atacağım ama senin etini köpek de yemez. Senin yüzünden Banu beni terk etti. Seni kazığa at. Ben kazığa.
Ulan Banu asıl senin yüzünden beni terk etti beni. Sen yoktun, ben vardım ben. Ulan yazıklar olsun sana be. Kız kaçtı gitti senin yüzünden, hala konuşuyorsun be.
Kes lan!
Ateş! Ulan hemen öldünüz be. Orduyla geleceğim, orduyla geleceğim bak.
Kaç ulan kaç! Kaç bakalım nereye kadar? Canlı yakalayın bana.
Ulan ne çabuk vuruldular be. Adamlar da ne hızlıymış kardeşim. Çat diye vurdu ya. Yuh! Pardon amca öz... Sen! Sen!
Hazinemi çaldın hırsız!
Ulan hazine zaten benim, ben hazineyi. Asıl hırsız sensin.
Gerçek hırsız sensin! Hazinemi çaldın!
Ulan her şeyin gerçeği sensin de hırsızın mı gerçeği ben oluyorum? Hırsız! Hırsız var hırsız, bu adam hırsız.
Hazinemi ver, senin ağzını burnunu kırarım! Bak!
İşte orada!
Kırarım ağzını burnunu. Ulan bak ver diyorum sana.
Deli misin?
Kimse bana polis yapamaz. Gerçek polis benim. Yay! Yay!
Koyun silahları. Bunu canlı yakalayalım. Ben peşindeyim memleketi. Kaçma lan! Nereye gitti lan bu?
Abi bu kiliseye girmiş olmaz.
Ne diyorsun lan? Ne kilisesi oğlum?
Abi bana bak. Din değiştirecek falan olmasın sakın.
Ya ne saçmalıyorsunuz? Manyak mısınız lan? Hangi din kabul eder lan? Bana bak azizim. Biz şu tarafa doğru gidelim. Siz de burada bekleyin. İçeriden falan çıkarsa enselersiniz. Hadi azizim şuraya geç şuraya.
Burada. Ben de burada duracağım.
Oh geberdim ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şerefsiz Şevket.
Bir şey olmaz. Of, sen bak. Sen daha evvel kiliseye geldin mi?
Yok vallahi hiç gelmemişim. Bu ilk seferdir.
Ben bir şeyi çok merak ediyorum eskiden beri ya. Bu Hristiyanlar kiliseye girerken abdest alıyorlar mı acaba?
Vallahi güzel soru ama ben de bilmiyorum yani. Nereden bileyim ya? İlk defa... Aha.
Aha.
Rahip Efendi bence buna soralım.
Soralım soralım buyurun. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi affınıza sığınarak bir soru soracağım. Ee, şey merak ediyoruz biz. Biliyorum, kiliseye girerken abdest alınıyor mu?
Bu ne biçim soru lan beyin fakiri? Şimdi kaçarsam kesin anlayıp peşime düşerler. Ne yapacağım lan ben?
Rahip Efendi ya kafa sesiyle konuşuyor ya da Türkçe bilmiyor.
Ha ben o yüzden şey yapamadım. Ha.
Aha beni kusuyor galiba. Vallahi kusuyor ha. Oo. Ana.
Peki şey, e, o, o, hoca efendi biz rahatsız ettik. Sizi yolunuzdan alıkoymaya. Görüşürüz, görüşürüz.
Ya sen ne adamsın ya. Rahip efendi, hoca efendi diyorsun ya.
Gördünüz mü lan?
Vallahi abi Şevket mevket yok. Bir tek Rahip efendi az önce çıktı gitti. Başka gelen giden yok.
Ne rahibi lan?
Abi galiba bu rahip çıkarken bizi kutsadı.
Ben sizi bir kutsayacağım şimdi. Öküz herifler ya.
Sende bir eski rahip tipi var zaten abi.
Bana bak lan. Bana bak. Neye benzetiyorsunuz lan beni? Bir benzeteceğim şimdi sizi.